Mesnevi Katre'nin Zeyli 6. Arkadaş, nefiste öyle dehşetli bir nokta ve açılmaz bir ukde var ki zıtları birbirinden tevlit eder ve aleyhte olan her bir şeyi lehte zanneder. Mücazatın şiddetini de gördüğü vakit teami ve inkar ile kendisini teselli eder. İbareyi anlamaya çalışalım. Nefis muhakeme ve akıldan yoksun olduğu için hakikatleri göremez ve tam manasıyla ihata edemez. İnsan maddi ve cismani olduğu için zaman ve mekanın kayıtları ile kayıtlıdır ve mücerret şeyleri anlamakta zorlanır. Hatta her şeye maddi ve mekani bir kalıp giydirmeye çalışır. Allah hakkında düşündüğü zaman onu da zaman ve mekan kavramları içinde hapsetmeye çalışır. Allah bize sıfatları ile şah damarımızdan daha yakındır ama zatı itibariyle biz ondan çok uzağız. Uzak tabiri tenzih ve terbiye anlamındadır. Yani Allah'ın zat-ı akdesi zaman ve mekandan mukaddes ve münezzehtir demektir. İnsanın nefsi maddeci olmasından dolayı her şeyi maddede arar ve onun ile kıyaslar. Allah'ın sıfatları ile bize olan yakınlığını mekani bir yakınlık olarak tevehhüm eder ve Allah'ı kendi dünyasında maddileştirir. Maddi bir ilah anlayışı çok çıkmazları ve çelişkileri beraberinde getireceği için nefis şüphe ve karanlıklar içinde kalır ve en sonunda ta'tili eşgal eder, yani inkara sapar. Diğer cihetten, yani bizim Allah'tan olan uzaklığımız cihetini de yine nefis kendi maddi kıstaslarına göre değerlendirir. Madem biz ondan çok uzağız, öyleyse bize tesir edemez der. Yani Allah'ın kainattaki tedbir ve tasarrufunu kabul etmeye yanaşmaz, en sonunda inkar eder, her şeyi maddeye ve sebeplere taksim eder. Nefis ödülü kaçırdığını görünce keşke onu elde edecek şeyleri yapsaydım der, pişmanlık ile hayıflanır, şiddetli bir ceza tehlikesiyle karşı karşıya kaldığı zaman da onun inkarı yoluna gider. Yani nefis her hususu maddi mizanıyla kendine uydurmaya çalışır, hakka teslim olmak istemez. Arkadaş, nefiste öyle dehşetli bir nokta ve açılmaz bir ukde var ki zıtları birbirinden tevlit eder ve aleyhte olan her bir şeyi lehte zanneder. Bilindiği gibi nefis daima kötülüğü emreder. İman, marifet, takva ve salih amel ile terbiye gördükçe bu yanlış yoldan dönme yoluna girer. Sonunda Allah'ın razı olduğu bir nefis olma makamına çıkar. Kötülüğü emreden bir nefis gerçekte kendine fenalık etmektedir. Ancak bunun farkında değildir. Aleyhinde olan şeyleri, mesela günahları ve isyanları lehte zanneder. Onlardan aldığı zehirli lezzete kapılır ve gerçek saadet olan ebedi cenneti kaybetme yoluna girer. Nefis bu yanlış yolda yürürken birçok hakikatleri Yine kendi aleyhine olarak yanlış yorumlar. İnsan aklı Allah'ın zatını bilmekten acizdir. Bu aczi sebebiyle insan Cenab-ı Hak'tan sonsuz derece uzaktır. Ama onun sonsuz ve muhit sıfatları hem bütün kainatta hem de insanın bedeninde ve ruh aleminde her an icraat göstermektedir. Bu cihette de Allah kuluna her şeyden daha yakındır. Uzaklık ve yakınlık kelimeleri hayalimizde öncelikle mesafe kavramını canlandırır. Mekandan ve maddeden münezzeh olan Allah'ın Celle Celaluhu mahlukatına yakınlığı elbette ki mesafe yönünden olamaz. Bu yakınlık mahlukatının bütün işlerini görmesi, onlara lazım olan her şeyi yaratması ve onların imdadına göndermesi cihetiyledir. İnsan parmağını boğazına sokamazken Allah onun hücrelerini değiştirmekte, kanını temizlemekte, bütün organlarını en hikmetli ve verimli şekilde çalıştırmaktadır. İnsanın Allah'tan uzaklığı hem mahiyet itibariyle hem de onun kemalini idrakten çok uzak olması bakımındandır. Mesela biz okuduğumuz kitaba çok yakınız. Onu elimizde tutmakta, sayfalarını çevirmekteyiz. Kitap ise bizi tanımaktan, bizim mahiyetimizi bilmekten çok uzaktır. Allah'ın varlığı vaciptir, bizimki mümkün. Mümkün vacipten çok uzaktır. Allah kadim ve bakidir. Biz ise sonradan yaratılmışız ve faniyiz ve ezeli ve ebedi olmaktan çok uzaktır. Allah kadim ve bakidir. Biz ise sonradan yaratılmışız ve faniyiz. İnsan ezeli ve ebedi olmaktan çok uzaktır. Cenab-ı Hakk'ın sıfatları sonsuzdur, bizimki sınırlıdır. Sınırlı olan sonsuzdan çok uzaktır. Biz mahlukuz, o Halık, biz memlüküz, o malik, biz merzukuz, o rezzak. Bütün ilahi isim ve sıfatları bu manada düşündüğümüzde Allah'ın bizden daha yakın, bizim ise ona sonsuz derece uzak olduğumuzun binlerce deliliyle karşılaşırız. Binlerce deliliyle karşılaşırız. İşte nefis bunu bildiği halde ters bir yola girmekte, Allah'ın ona yakınlığını düşünüp iman, ibadet ve şükür yoluna gireceğine kendisinin ondan uzaklığını esas alarak kulluk görevlerinden uzak durmaktadır. Bediüzzaman Hazretleri nefsin bu halini güneş misaliyle çok güzel nazara veriyor. Mesela güneşin eli sana yetişir, ziyasıyla başını okşar fakat senin elin ona yetişemez ve senin keyfin üzerine hareket etmez. Güneş bizim başımızı okşar, gözümüzün içine girer. Güneş bizim başımızı okşar, gözümüzün içine girer. Ama bizim elimiz ona ulaşamaz. Aklımız da Cenab-ı Hakk'ın kemalini idrak etmekten, hikmetlerini kavramaktan o kadar uzaktır. Nasıl güneş bizim keyfimize göre hareket etmiyorsa Cenab-ı Hakk'ın takdiri ve hikmeti de bizim aklımızın idrakine uymaz. Özellikle kader konusunda aklın haddini çoğu zaman aştığını ve sahibini büyük tehlikelere attığını görmekteyiz. Demek şemsin sana karşı iki ciheti vardır. Biri kurb, diğeri bu'd. Eğer senin ondan ba'id olduğun cihetle o bana tesir edemez ve onun sana karip olduğu cihetle ona tesir edebilirim desen cehlini ilan etmiş olursun. Kezalik Halik ile nefis arasında da bir kurb ve bu'd vardır. Kurb Halik'indir, bu'd nefsindir. Eğer nefis uzaklığı cihetiyle enaniyet ile Halik'ine bakıp bana tesir edemez diye bir ahmaklıkta bulunursa dalalete düşer. Nefis o kadar sorumsuz hareket ediyor ki bu haliyle sanki enaniyet ile Halik'a bakıp bana tesir edemez demiş gibi oluyor. Bu kadar ahmaklaşıyor. Ben hürüm, dilediğimi yaparım. Helal, haram, helal, haram dinlemem. Başkasının hakkına tecavüz edebilirim, ibadet etmeyebilirim diyen yahut bu şekilde hayat süren kişinin nefsi böyle demiş oluyor. Bediüzzaman Hazretlerinin bizden başkası bizde tasarruf ediyor, bizden başkası bizde tasarruf ediyor, bizden başkası bizde tasarruf ediyor cümlesi bu noktada nefse haddini güzelce bildiriyor ve ona şu dersleri veriyor. Yediğin gıdaları kan yapan, hücre yapan, alyuvar akyuvar yapan, bedenini halden hale değiştiren, seni genç iken yaş ihtiyarlatan, o siyah saçlarını ağartan, belini büken, seni sıhhatliyken hasta yapan, ölümün eşiğine kadar getiren, sonra ölümü tattırarak seni bu dünyadan başka bir aleme gönderen bir kudrete meydan okurcasına günah ve isyanları pervasızca işlemek büyük bir ahmaklıktır. Allah bize sıfatlarıyla çok yakın iken biz maddi cihetimiz ile ondan çok uzağız. Nefis her şeyde olduğu gibi bu konuda da hakikatleri ters yüz edip meseleye öyle bakıyor. Nefis Allah'a olan uzaklığına bakarak haşa o bana etki edemez diyerek güya onun tedbir ve terbiyesinden kendini azat ediyor. Yani bir cihetle serkeşlik edip isyan ediyor. Halbuki Allah bize bizden daha yakındır ve bütün fayda ve zararlar onun elinde ve onun dizginindedir. Nefis benzer ters yüz etme mantığını bu sefer de mükafat ve mücazat konusunda yapıyor. Yani mükafatı gördüğü vakit keşke ben de öyle yapaydım, böyle olaydım diyerek pişmanlığını dile getirirken cezasının şiddetini gördüğü zaman da bin tevil ve safsatı ile onun varlığını inkar yolunu geçiyor. Özetle seçiyor. Özetle nefis yapısı gereği olayları sağlıklı ve istikametli bir şekilde yorumlayıp hakkı bulamıyor. Daima batıla sapıyor. Her şeyi ters yüz ediyor, ters yüz ediyor. İki paragrafın ortak noktası nefsin bu ahmak yorumlama biçimidir. Allah zatı ile değil isim ve sıfatları ile her yerde hazır ve nazırdır. Allah'ın zatı ile her yerde hazır ve nazır olması Allah'a zaman ve mekan isnat etmek olur ki bu da şirktir. Allah'ın zatı zaman ve mekandan münezzehtir. Allah zaman ve mekanın yanında, içinde dışında gibi kavramlar Allah'a zaman ve mekan ittisal etme veya onlara benzetme olacağı için caiz değildir. 16. sözdeki güneş örneği bu hakikati akla yaklaştırmak için verilmiştir. Güneş zatı itibariyle bizden çok uzak olmasına rağmen ısı ve ışığı ile göz bebeğimizin içine kadar giriyor. La teşbih, Allah zatı itibariyle mahlukattan nihayetsiz uzak ve münezzeh iken isim ve sıfatlarıyla bize şah damarımızdan daha yakındır. Uzak tabiri mekan açısından değil, mekandan münezzeh olma açısındandır. Bu mana itibariyle Allah kainatta zatı ile değil, isim ve sıfatlarıyla iş görüyor. Ama isim ve sıfatların arkasında menba olarak yine mübarek zat-ı akdesi vardır. Nefis, muhakeme ve akıldan yoksun olduğu için hakikatleri göremez ve tam manasıyla ihata edemez. İnsan maddi ve manevi, maddi ve cismani olduğu için zaman ve mekanın kayıtları ile kayıtlıdır ve mücerret şeyleri anlamakta zorlanır. Hatta her şeye maddi ve mekani bir kalıp giydirmeye çalışır. Allah hakkında düşündüğü zaman onu da zaman ve mekan kavramları içinde hapsetmeye çalışır. Allah bize sıfatları ile şah damarımızdan daha yakındır ama zatı itibariyle biz ondan çok uzağız. Burada uzak tabiri tenzih ve terbiye anlamındadır. Yani Allah'ın zat-ı akdesi zaman ve mekandan mukaddes ve münezzehtir demektir. İnsanın nefsi maddeci olmasından dolayı her şeyi maddede arar ve onun ile kıyaslar. Allah'ın sıfatlarıyla bize olan yakınlığını mekani bir yakınlık olarak tevehhüm eder ve Allah'ı haşa kendi dünyasında maddileştirir. Maddi bir ilah anlayışı da çok çıkmazları ve çelişkileri beraberinde getireceği için nefis şüphe ve karanlıklar içinde kalır ve en sonunda tatil eşgal eder, yani inkara sapar. Diğer cihetten, yani bizim Allah'tan olan uzaklığımız cihetini de yine nefis kendi maddi kıstaslarına göre değerlendirir. Madem biz ondan çok uzağız, bize tesir edemezler. Yani Allah'ın kainattaki tedbir ve tasarrufunu kabul etmeye yanaşmaz. En sonunda inkar eder, her şeyi maddeye ve sebeplere taksim eder. Nefis ödülü kaçırdığını görünce keşke onu elde edecek şeyleri yapsaydım der, pişmanlık ile hayıflanır. Şiddetli bir ceza tehlikesiyle karşı karşıya kaldığı zaman da onun inkar yoluna gider. Yani nefis her hususu maddi mizanı ile kendisine uydurmaya çalışır, hakka teslim olmak istemez ve keza nefis mükafatı gördüğü zaman keşke ben de öyle yapaydım, böyle olaydım der. Mücazatın şiddetini de gördüğü vakit teami ve inkar ile kendisini teselli eder. Teami bir yönüyle tecahülü andırıyor. Cehalet bir konuda bilgi sahibi olmamak, tecahül ise bildiği halde bilmezlikten gelmek, kendini cahilliğe vermek demektir. Aynı şekilde teami de gerçekte kör olmadığı halde kendini körlüğe vermek, görmezlikten gelmek manasına gelir. Nefsin mücazatın şiddetini de gördüğü vakit teami ve inkar ile kendisini teselli etmesi ifadesine geçen görme kelimesi cehennemi görme şeklinde anlaşılamaz. Zira o zaman azabın inkarı zaten söz konusu olamaz. Burada cezanın şiddetinden haberdar olmak, o konuda ikaz edilmek manasınadır. Böyle bir durumda nefis gayrimeşru zevklerinden vazgeçmek yerine bu ikazlara kulak vermeme, görmezlikten ve bilmezlikten gelme yolunu tutar. Ölenleri gördüğü halde Ölümü unutmaya çalışır, aczini ve zaafını çok iyi bildiği halde kendini kuvvetli ve güçlü görme vehmine kapılır. Kul olduğunu bildiği halde işlerinde kendini söz sahibi kabul eder.